Açılışta Gözcü'nün yazdığı bir Noel hikayesini dinliyoruz. Bu sefer Justin Hammer, hapiste Tony'den intikam alma planı yapıyor ve Noel arifesinde Avengers Kulesi'ni ele geçiriyor. Gözcü de, Grinch Noel'i nasıl çaldı, kitabına bir gönderme yaparak, Justin Hammer'ın Noel'i nasıl çaldığının hikayesi, diyor. Bölüm Ultron çağı öncesinde, Noel tatilinde geçiyor. Duvarda asılı olan çorapları görüyoruz. Thor'un çorabının düşmesini göstererek her filmde gökten yıldırım ile inmesine bir gönderme yapılmış. Çoraplar arasında Hulk için hazırlanmış büyük yeşil bir çorap görüyoruz. Happy Hogan, Avengers Kulesi'nde büyük bir Noel partisi hazırlıyor. Bu sahne Örümcek Adam Eve Dönüş filminde Happy Hogan'ın Avengers Kulesi'ni taşımasına bir gönderme olmuş. Hammer, kuleyi ele geçirince misafirlere 7 yaşında başına gelen bir Noel hikayesi anlatıyor. Anlattığı hikaye 1983 yapımı A Christmas Story filminin hikayesi. Hammer'ın Avengers Kulesi'nde dans ettiği bar, Ultron Çağı filminde, Avengers ekibinin parti düzenlediği bar. Jarvis'in kapalı olmasından faydalanıp Demir Lejyonu'nun kontrolünü ele geçiren Hammer, 1986 yapımı Short Circuit filmine bir gönderme yaparak bitir işini Johnny Five diyor. Hammer'ın amacı Hulk'un kanını ele geçirmekmiş. Bu da She-Hulk dizisinde She-Hulk'un kanını ele geçirmeye çalışan Hulking'e bir gönderme olmuş. Hammer'ın yanındaki iki Rus, klasik Noel filmlerindeki sakar yardımcılara bir gönderme. Hammer buna bir gönderme yaparak Sokovia'dan adam bulmalıydım diyor. Bahsettiği kişi Baron Zemo. Happy, Zor Ölüm filmine bir gönderme yaparak havalandırma borularında sürünüyor. Bölüm zaten Zor Ölüm filminin bir uyarlaması olmuş. John McClane'in yangın hortumu ile pencereden atlaması, telsizden kötü adamla konuşma gibi pek çok Zor Ölüm göndermesi görüyoruz. Hammer ile Maria Hill arasında geçen Tony'nin en büyük korkusu konuşmasında, Maria, servet vergisi mi, diye soruyor. Amerika'da servet vergisi %15'ten başlıyor. Happy, havalandırmadan düşmeden önce Hammer'ın yardımcıları sesin bir fareden geldiğini düşünüyor. Burada Endgame filminde Ant-Man'i kuantum evreninden çıkaran fareye bir gönderme yapılmış. Happy'nin havalandırmayı kırıp düştüğü sahne Mall Cop filminde Paul'ün soygunculardan saklanırken havalandırmayı kırıp düşmesine bir gönderme olmuş. Hawkeye'in konfeti okunu gördük. Bu Hawkeye dizinde kullandığı çeşitli oklara birer gönderme olmuş. Happy, kazara Hulk kanını kendine enjekte edince Mor Hulk'a dönüşüyor. Mor Hulk çizgi romanlarda gördüğüm bir Hulk türüydü. Happy, telsiz ile konuşurken arka planda Hawkeye'in kostümünü görüyoruz. Happy, Tony'nin odasındaki dolapta saklanırken arka planda Kaptan Amerika'nın maskesi, Natasha'nın kara dul kökenine bir gönderme olarak bir balerin resmi ve Avengers'ın A harfiyle yapılmış olan takım çalışması yazısı görüyoruz. Burada Avengers toplanın yerine takım çalışması denmesinin sebebi Endgame'deki son savaşa kadar bu sözün kullanılmamış olması.
Bu sırada Happy, Natasha ile konuşurken resimdeki balerini yakalamaya çalıştığını görüyoruz. Happy'nin telefon rehberine baktığımızda ise Örümcek Adam Evden Uzakta filminde gördüğümüz Quentin Beck gibi Stark'ın eski çalışanlarının isimlerini görüyoruz. Quentin Beck'in halen çalışmasının sebebi iç savaşın henüz yaşanmamış olması. Hammer, Steve'in hediyesini açtığında söylediği, Tony ile arası gerçekten de kötüymüş, sözü de yine iç savaş filmine bir gönderme olmuş. Hawkeye'in Demir Adam figürü almak için kavga ettiğini görüyoruz. Arka planda %20 indirime girdiği halde satılmamış pek çok Hawkeye figürü görüyoruz. Darcy yine stajyer olarak iş yapıyor. Bölümün ilerleyen anlarında Maria ona gerçek bir tam zamanlı iş yapmıyor musun diye soruyor. Bu da Darcy'nin film ve dizilerde sürekli olarak stajyer ya da danışman olmasına bir gönderme olmuş. Jarvis'i tekrar çalıştırmaya çalışan Darcy ve Maria, Tony'nin yaptığı diğer yapay zekaları sayıyor. Bunlar Friday, Wedgworth ve Edith. Edith'i Örümcek Adam Evden Uzakta filminde Tony'nin Peter'a bıraktığı gözlüğün yapay zekası olarak görmüştük. Darcy, Warner adında bir yapay zeka ile tartışmaya başlıyor. Happy'nin çatıya çıkmak için asansörü çağırmasını söylediği sahne Endgame filminde asansöre binmesine izin verilmediği için merdivenlerden inen Hulk'a bir gönderme olmuş. Hammer, Happy Hogan'ı görünce Hulk Hogan ismini takıyor. Bu güreşçi Hulk Hogan'ın ismine bir gönderme olmuş. Happy'nin Demir Lejyonu'nu parçaladığı sahne Doktor Strange'in ikinci filminde Wanda'nın Ultron botları parçalamasına bir gönderme olmuş. Ardından Ultron Çağı filminde gördüğümüz Hulkbuster zırhını çağırıyor ve Happy ile dövüşmeye başlıyor. Hammer, yenilince Avengers ekibi geliyor ve açılışta gördüğümüz kavga yaşanıyor. Burada, Hogan'ın Hulk güçlerini kontrol edebildiğini görüyoruz. Belki de en güçlü Hulk formu kendisidir. Önceki bölümde Nova Prime'ın düşmesi gibi Hammer da Zor Ölüm filmindeki Hans Gruber'in Nakatomi Plaza'dan düşmesine gönderme yapıyor. Son olarak Noel şapkası ile Thor geliyor. En sonda Gözcü'nün Mutlu Noeller sözü ile bölüm bitiyor. Kapanışta ise açılıştaki Noel temasına uygun olarak bir Noel şarkısı ile bitiyor. Bölüm son derece eğlenceli ve güzel bir bölümdü. Tek bir amacı vardı, o da eğlendirmek. Alternatif evren hikayesi olsa da kurgu olarak 616 evreninde geçiyor hissi vermesi de son derece güzel olmuş. Bölüm genel olarak yılbaşı teması işleyen Marvel çizgi romanlarına uygun şekilde tasarlanmış. Bu nedenle ne ana hikayeye katkısı olacak, ne de zarar verecek bir şekilde işlenmiş. Sonraki bölümde görüşürüz.